Selamlar dostlar. Bugün size muhteşem bir cihazdan bahsetmek istiyorum. Yeni keşfettim ve şu an kullanıma devam ediyorum. Cihazımız, ben buna sallangaç ismini koydum arkadaşlar. Daha önceki videolarımda videolarımı takip eden arkadaşlar varsa görmüşlerdir. Yürüyerek ya da yürümeyerek para kazanma tarzında videolar çekmiştim. Bunun bir tanesi de bu videonun bir önceki videomda telefonun cebinde dursun sen paranı kazan adlı videoydu arkadaşlar. O uygulamada şöyle bir şey keşfettim arkadaşlar. Yani telefonunuz cebinizdeyken hani yürüyerek tamam paranızı kazanıyordunuz. Fakat ben bunu biraz işi kurnazlığa vurdum. Bu şekilde bir cihaz satın aldım arkadaşlar Çin'den. Şimdi bu cihazdan bahsetmek istiyorum. Ne işe yarıyor, nasıl çalışıyor? Cihaz çok basit tasarlanmış bir cihaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir elektrik vasıtasıyla şurada elektrikli mıknatısımız var arkadaşlar. O mıknatıs diğer taraftaki mıknatısı itme yöntemiyle telefonunuzu sizin yerinize yürütüyor arkadaşlar. Sallayarak, sallama yöntemiyle. Şurada gördüğünüz gibi bilyalar var. Yani hiçbir şekilde ses yapmıyor cihaz. Çalışma mantığı da dediğim gibi çok basit. Bir elimde telefon var, kayıt yapıyorum. Bir elimde de montajını yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Biraz ekran sallanabilir. Evet, sistem bu şekilde. Telefonumuzu şuradaki lastik vasıtasıyla sabitliyoruz. Şurada ağırlıklarımız var arkadaşlar. Telefonu güzel bir şekilde sallayabilmek için ağırlık koymuşlar buraya. Alttaki elektrikli mıknatısı sayesinde elektrikle çalışıyor bu arada arkadaşlar, yani dediğim gibi elektrikli mıknatıs olduğu için. Şurada da bir devresi var zaten, basit bir devre. 3 tane düğmemiz var arkadaşlar. Çalışma mantığından bahsedeyim cihazın. Şu ortadaki düğmeye bastığımız zaman cihaz aktif hale geliyor. Şu an çalışıyor mesela. İlk hareketi bekliyor bizden arkadaşlar. 10 konumundayken herhangi bir süre sınırı yok arkadaşlar. Sallamaya başladığım gibi ben durdurana kadar sallanmaya devam edecektir cihaz. Şu iki düğme de artı eksi anlamında süreyi belirliyorsunuz arkadaşlar. İşte 1 saat, 12 saat gibi. Mesela 1 saatlik ayarlıyorum ben. Bu şekilde ilk hareketi verdiğim zaman sınırsız bir şekilde telefon sallanıyor ve sizin yerinize yürümüş oluyor arkadaşlar. Şimdi cihazın fiyatından bahsedelim. Çin'den, AliExpress'ten aldım arkadaşlar. 65 lira gibi bir fiyatı var. Fakat işte ülkemize gelene kadar vergisiydi, kargosuydu derken 350 lirayı falan buluyor. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yani cihaz 10 katı, 20 katı hatta daha fazla parasını çıkarttı bana. Ben şu anda 4 tane hesabım var arkadaşlar. 4 tane telefonla bu işi yapıyorum. Çevremdeki arkadaşlar ya da İlk defa bu işlerle tanışan kişiler bu olayları çok saçma görüyorlardı arkadaşlar. Yani bu şekilde para mı kazanılır? İşte saçma olarak görüyorlar, mantıksız görüyorlar falan. Ben onlara aldırış etmiyorum arkadaşlar. İşi bilen, takip eden zaten arkadaşlar görüyorlardır. Ben zaten çekim işlemi falan da yapacağım. Ne kazandığıma dair bir video da çekeceğim. Çekim işlemi nasıl yapılır, ne kazanmışız, ne yapmışız hepsini göstereceğim arkadaşlar. Olaya şöyle bakın. 90.000 adım sonrasında size bir FTN veriyordu arkadaşlar uygulama. Bir FTN'nin bedeli de şu anda yaklaşık 3.1-3.2 dolara falan tekabül ediyor. Yani siz her gün 90.000 adım yürüdüğünüzü düşünün. Bir hesaptan 3 dolar garanti bir ödeme alacaksınız. Benim gibi 4 tane hesapla yaptığınızı düşünürseniz de yani 3, 6, 9, 12 dolar gibi günlük bir kazancınız olacak. Yani asgari ücret gibi bir kazancı elde ediyorsunuz ve hiçbir şey yapmadan yapıyorsunuz bunu arkadaşlar. Ayrıca uygulamaya herhangi bir yatırım söz konusu değil. Hiçbir şekilde yatırım yapmıyorsunuz. Sadece üyelik alıyorsunuz. Bunu zaten önceki videomda detaylı bir şekilde bahsettim. Nasıl üyelik alıyorsunuz, nasıl çekim işlemi yapıyorsunuz falan detayları o videoda bahsetmiştim. Bu videonun amacı yani yürümenize ya da işte dediğim gibi telefonunuz cebinizdeyken adımlarınızı sayıyor ya. Evinizde otururken bile şu şekilde masanıza bu cihazı koyup yürüme işlemini tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Olay bu. Yalnız burada önemli bir nokta var arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken bir konu. Fazla abartmamanız gerekiyor arkadaşlar. Ben şöyle bir sıkıntı yaşadım çünkü bu cihazla ilk tanıştığım gün abartmıştım. Yani 1-2 saat içinde, 2-3 saat içinde 90.000 adımı tamamladığım için ban yedim. Yani bu da normal zaten beklediğim bir hareketti. Çünkü yani bir insan evladı o kadar kısa bir sürede o kadar yürüyüş yapamaz. Bu sizin kayıt altında olduğunuzu gösteriyor zaten. Tavsiyem eğer bu cihazdan temin etmek istiyorsanız, siz de kullanmak istiyorsanız tadında yapın arkadaşlar. Yaklaşık 1-2 haftadır kullanıyorum ben bu aleti. Herhangi bir sorun yaşamadım. Çünkü tecrübe edindik yani. Abarttığımız zaman ban yiyoruz. Siz de şöyle bir benim gibi mesela yapabilirsiniz. 2 günde 3 günde bir çekim işlemi yaparak yani bir günde 90 bini değil de işte 20 binde bırakın arkadaşlar. 30 binde bırakın. Sonuçta taş atıp kolunuz yorulmuyor. Her gün değil de 2 günde bir çekim yapın mesela ya da 3 günde bir çekim yapın. Hani kafanız rahat olsun. Yani banlanma konusunda sıkıntı yaşamazsınız. Hiçbir şekilde de banlanmazsınız. Dediğim gibi ben 2 haftadır kullanıyorum zaten. Hani öyle bir sorun olsaydı ben banlanırdım. Bu videomun amacı da bu cihazı tanıtmaktı arkadaşlar. Bu işlerle uğraşan arkadaşlar mutlaka böyle bir cihaza sahip olması gerekiyor.
Yani farklı yazılımlarda da kullanılabilir. Şu an için zaten parası para değil. Yani sizi üzecek bir rakam değil. 350 lira gibi bir rakamı var arkadaşlar. Artı iki tane telefon destekliyor arkadaşlar. Arkasına da bir telefon koyabiliyorsunuz bu arada. Benim 3 tane telefonum olduğu için ikisini birlikte koyarak bu şekilde ikisini birlikte çalıştırıyorum. Sonrasında çekim işlemi yapıyorum arkadaşlar. Buradan bilgisayar monitörüne geçeceğim. Orada da çekim işleminden bahsedeceğim. Ne kazandığımızı falan görelim arkadaşlar. Buradan bilgisayardan devam edelim. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Sallangacımızın güzelliğinden bahsettikten sonra çekim işlemi yapmaya geldi sıra. Ne biriktirmişiz ne toplamışız. Gördüğünüz gibi 3 adet telefon bağladım şu anda bilgisayara. Bu 3 telefonla da bu işi yapıyorum arkadaşlar ben. Gördüğünüz gibi birinde 13 dolar, 16 dolar, 19 dolar gibi Faxdex'lerim hesabıma geçmiş. Herhangi bir sorun yaşamıyoruz yani, sistem çalışıyor. Ödemeleri yapıyor yani sistem. Şimdi burada can sıkacak bir durum var, ondan bahsetmek istiyorum. İlk videomda arkadaşlar Faxdex borsasına nasıl üye olduğumdan bahsetmiştim. Burada artık Türkleri istemiyorlar mı, para kazanmamızı istemiyorlar mı bilmiyorum ama üyelik sırasında pasaport zorunluluğu getirdiler arkadaşlar. Yani normal kimliğimiz ile üyelik alabilirken şimdi bizden pasaport istiyor arkadaşlar. O çok kötü oldu. Yani öyle zırt pırt üyelik alamıyoruz artık. Bunun için de varsa bir tanıdığınız, çifte vatandaş olan bir arkadaşınız falan, ondan ricada bulunup bu şekilde kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz. Biz ilk üyeliklerden olduğumuz için, yani üyelik aldığımız için artık böyle bir şeyimiz kalmadı. Zaten üyeliğimizi almıştık biz. Böyle bir şartları yok yani bize. Yeni üyelik alacak olan arkadaşlar için pasaport mecburi arkadaşlar. Pasaportla üye olmanız gerekiyor. Neyse, şimdi gelelim çekim işlemine. Önceki videomda birkaç soru vardı. Onlara da cevap verme açısından bir çekim işlemi yapalım arkadaşlar. Sistem nasıl çalışıyor? Nasıl çekim yapıyoruz? Ondan bahsedeceğim. Şimdi burada şu telefondan gösterelim. Bakın burada şuraya bastığımız zaman yapmış olduğumuz çekim işlemleri burada gözüküyor arkadaşlar. Tarihleri vesaire.
Dikkat ederseniz bakın 16'sında bir gün sonra aynı gün içinde iki çekime izin vermiyor sistem. Onu zaten söylemiştim önceki videomda. İşte 21'inde çekmişim, 22'sinde. Yani göze batmamak için 23, 25, 2 gün, 3 gün arayla 26, 10, 12 bu şekilde gidiyor. Sonrasında bunu önceki videomda gönderme işleminden bahsettim. Burada uzatmayacağım videoyu arkadaşlar. Burada sadece borsamıza gelelim. Çekim işlemini yapalım. En basit yöntemle. Şimdi şuradan arkadaşlar ben borsa olarak Gate.io'yu kullanıyorum. Ha, pardon, MXC'yi kullanıyorum arkadaşlar. MXC'yi. Evet, burada açık bırakmışım zaten. Şimdi MXC'yi neden kullanıyorum? MXC borsasında FTN listelendiği için buraya direkt FTN'lerimi transfer edebiliyorum. Hiçbir şekilde dönüştürmeye gerek kalmadan. Hemen şöyle bir örnek göstereyim arkadaşlar. MXC borsasına giriyoruz. FTN'mize geliyoruz. Yatırma işlemi. A olarak Bahamut'u seçiyoruz. Şuradan adresimizi kopyalıyoruz arkadaşlar. 89D. Şimdi diğer telefonuma geliyorum. Buraya zaten kopyalamıştım ben. Withdraw diyoruz. Şuraya MXC'mizin FTN yatırma adresini yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şuradan siz de kontrol edebilirsiniz. Aynı. Adres aynı. Doğru. A olarak Bahamut'u seçiyoruz. Max deyin arkadaşlar. Burada zaten gönderi ücreti olarak, gaz ücreti olarak 0.1 FTN kesim yapacak sizden. Withdraw diyoruz. Continue. 4.9 FTN gönderim yaptı. Şimdi hesabımıza geçmesini bekleyelim. Aslında aynı işlemi buradan da yapabiliriz de burada kopyaladım mı ona bir bakayım. Withdraw. Eğer adresimiz kopyalıysa değilmiş. Şöyle yapalım.
Evet, aynı adresi buraya da yapıştıralım. Ağımızı seçelim. Max diyelim. 4 FTN. Bir dakika, neden 4 FTN ya? Ha pardon, doğru. Withdraw. Evet. İşlem bu kadar basit. Şunu yenileyelim. Şimdi FTN'lerimizin hesaba gelmesini bekleyebiliriz. Hatta şuradan da çekim işlemi yapayım. Ben hazır başlamışken hepsinden çekelim. Yatırıma kopyala. Evet, bir 20 euro da burada var. Evet, bu mail kodu istedi. Onu hemen şuradan ya da bir saniye şuradan da bakabiliriz. Evet arkadaşlar, videoyu kesmek zorunda kaldım. Son hesabımdaki gönderim işlemini yapmak için mail adresime onay kodu gerekiyordu. Mail adresini de karıştırdığım için biraz uzun sürdü bulmak. Neyse, sorun yok arkadaşlar. Maili buldum. Kodumuzu girip gönderim işlemini tamamladık şu anda. Şimdi dilerseniz MEXC borsamıza geçelim. Evet, gördüğünüz gibi 3 hesaptan da aktarım işlemi tamamlanmış. 14.7 FTN karşılığında 1760 lira gibi bir ödeme yapmış arkadaşlar bize. Yani demek istediğim, sistem çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir hesapta sorun yaşamadık. Aktarım işlemleri yapılıyor. Herhangi bir sorunla karşılaşmıyoruz. Siz de bu sallangaç dediğimiz alete sahip olup oturduğunuz yerden hiçbir efor sarf etmeden böyle çıtır paralar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Tabi abartmadığınız sürece. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çekim işlemini de tamamladık. Sormak istediğiniz soru olursa açıklama kısmında yardımcı olmaya çalışırım. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.